Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Türkiye kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere bayağı bir silah almıştık. Parayı bitirmiştik. Şimdi para filan kasmayacağım çünkü oyun çöküyordu hatırlayacağınız üzere. Görevler yapacağım böyle. Malibu'ya gideceğim. Malibu'nun görevlerini yapacağım ilk başta. Sonra işte görevler yaparız artık. Bir şekilde hallederiz. Bu arada dün video neden gelmedi ondan bahsedeyim. Dün biraz dinlendim. Onun için video gelmedi. Bir de dışarıda işte işlerim vardı. Onları hallettim. Okula falan gittim işte. O yüzden hani video çekemedim açıkçası. Hem birazcık dinlendim hem de şey yapmadım. Yani işlerim vardı. O yüzden hem yapamadım hem yapmadım gibi bir durum oldu. Şimdi ama tam gaz devam. Şimdi bu videolar biraz geç geliyor. Onun da farkındayım. Yapılacak bir şey yok. Birkaç güne tekrar saat 10'da yükleyeceğim. Merak da etmeyin yani. Şimdi hemen geldik Malibu kulübe. Şöyle. Ya da böyle sadece Malibu'nunkini de yapmayız ya da gideriz başka görevler de yaparız. Kafamıza hangisi esiyorsa artık. Yani hangisini yapmayı istiyorsak. Şimdi mesela Cam Jones'u kurtar diyor. Hemen kurtaralım abi. Buradan şöyle. Bu arada kayıtta mıyız? Ben bir ona bakayım. Kayıttayız, tamam. Hemen geldik. Şimdi kurtaracağım Cam'i ben. Çok seri bir şekilde.
Put the weapon away or face the consequences.
Hey, get him!
Only authorized personnel beyond this point.
Only
Hop. Şöyle. Şöyle. Tamam. Burada biri var mı? Var. Burada var. Şu tarafı da temizlemem lazım. Tamam. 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 Şöyle şey yapayım da şarjör değiştirme animasyonundan kurtulalım. Hadi bakalım çıkıyoruz Cam.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say. Lose the heat and get me back to my place.
Hop hop, arkadan gelen var. Tamam. Cam gel bakalım. Oho, burada bir saniye çarşı acayip karıştı.
Bir de Kem yok. Lan neredesin sen? Aa, adam yok arkadaşlar. Kem'i kaybettim. Aa! Heh tamam gel. Ben dedim nereye kaçtı la bu? <laughs> Hemen bir araba çekiyorum buraya. Acilinden çekmem lazım. Pardon, sana da arada vurdum Kem. Kusura bakma. Çabuk. Hayır tamam, gel benimle, benimle gel, benimle gel. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Bir de kınayak yazmışlar ya. Arama yıldızım da gitmedi ha. Ya ben bir saniye, tamam. Ya of. Bu sefer gideceğim, çok seri bir şekilde kurtaracağım kendisini.
Put the weapon away or face the consequences.
Direkt hiç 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 hiç. Şöyle. Var mı başka? Şurada mı var biri? Ben mi yanlış görüyorum? Tamam. Bayağı da mermi harcamışız ha.
Give me
Kem bak, çok acil çıkartacağım seni. Arabaya bin. Ay, arabaya diyorum. Bir çık şuradan.
Cam Jones?
Yeah, that's me.
I'm busting you out.
Whatever you say.
Şu dudağımda derisi mi çıkmış, ne yapmış anlamadım. <clears throat> Dibime bir şey takılıyor da sabahtan beri.
Lose the heat and get me back to my place.
Gel benimle, benimle gel. Önümden çekil ama. Benimle gelirken kendim önümden çekilmen önemli, rica olunur. Gel. Şöyle alayım üstümüzdeki şey.
Run away, moron.
Atla. Atla atla. Nereye gidiyorsun? Bin şuna. Tamam hadi. Bu araba hangi araba bu arada? Çok merak ettim. Ha, Sentinel'miş, tamam.
Şöyle biraz gazlayalım bakalım ya. O değil de acaba GTA Vice City Definitive Edition'a GTA Türk modu gelse nasıl olurdu? <laughs> Çok tuhaf olurdu ama eğlenceli olurdu bence. Her neyse. Şuradan gidelim. Şöyle bir sürüş dinamiği var mı ya? Baksanıza 2 saniye dönüyorum. Bakın şimdi durdum. Hop.
I'm gonna be doing a job, and you're my safecracker.
Beats losing my ass in his cell.
Tamam, şimdi mesela şeyin görevini yapacağım. Basım evinin görevini yapmak istiyorum. O yüzden ona döneceğim hemen. Tamam. Oyunda hiç para vermemiş ha. Of of, hadi bakalım. Hoppa, taksi kiralayabilirsin. Sana gündüz tarifi 9'a bırakırım son fiyat. Tamam. Hadi bakalım binelim.
What's going on?
<clears throat> Teşekkür ederim. Şöyle geçelim. Direkt uçabilir miyim ben? Şöyle. Şu engeli de aşmam lazım. Tam istediğim yere uçacağım bu arada. Tam böyle adresi teslim ha. Ucu ucuna yetişeceğim bence. Bak ucu ucuna. Ucu ucuna. Düzgün bir iniş yapmam lazım. Ucu ucuna. Ucu ucuna. Ucu ucuna. Olmadı. Neyse. Şöyle geri inerim ben. Evet. Bayağı da ucu ucuna inemedik. O biraz kötü oldu diyebiliriz. Şimdi. Abi şuradan direkt dalıyorum ben.
Oh man, you're a goner.
Fark ettiler. Sıkıntı yok. Zaten gizlilik gibi bir gayem de yoktu.
Stick my foot so far up your...
Böyle en azından hızlı hızlı silah değiştiriyorum ya, daha iyi oluyor. Bakmayın öbür türlü çok zorlanıyorum tekerlekle sürekli değiştir değiştir değiştir. Lan ne oluyor? Heh. Abi şu. Heh.
What is this? Whoa, all right, no the face, no the face. Oh, I talk, I talk.
Tamam. Şimdi konuştuğu için bilgiyi basım evine ulaştıracağım. Bunu da hemen şöyle halledeceğim. Ne oluyor be, araba attım aşağıya. Hoppa. Ya isteseniz de yakalayamazsınız ki ya. 2 dakikada gideceğim şimdi. Geldin. Oo, hadi bakayım, görüşürüz, kendine bak. <laughs> Yani yakalayabileceğinizin gerçekten inancına sahip olmanız benim gözümü yaşarttı. Hadi yakaladınız diyelim. Ne olacak ki o saatten sonra? Zaten oyunda ölümsüzüz. Bayağı da silahım da var. Şöyle basım evinden devam edeceğim ya.
I told myself, Mario, take it easy.
Ay, 2000 lira verdi. Oyun da böyle az para verecekse başımıza iş alacağız ha.
All right.
Hadi bakalım. O hemen gelmeden ben ondan önce varacağım zaten. Şöyle. Direkt mekana gireceğim böyle. Hadi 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 ya. Şimdi bakın arkadaşlar, hiç beklemedikleri yerden giriyorum. Dikkat. 1 2 3. Giriş yaptık. Hiç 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 kimse tahmin bile edemedi. Yani bu adamın burada ne işi var diyor herkes. Ama biz daha sürprizlerle doluyuz. Hemen şöyle. Pompalı tüfek olmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Var mı başka? Yok. Bütün arabaları da şöyle patlatayım da kaçamasınlar. Hadi bakalım. Ah ah. İşte oyunun başında biz de buraya gelmiştik de. Tabii işler beklendiği gibi gitmedi. Şöyle alayım ben onu.
Get the plates!
Kimse yaşamıyor ki. Oyunu bug'a soktum galiba. Beklenmedik bir hareket yaparak. Hemen şöyle git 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 git. Hatta biraz hayır.
Ya of. Bütün her şey mahvoldu ya. Bir saniye. Şimdi şurada bir tekrardan bir kalkış yapacağım. Tam şöyle açıyı ayarladım. Uçtum bakalım. Üf. Ben böyle ineceğimi hayal etmemiştim. Tamam. Tamam, günde kaç lira vereceksin sen bana? 8000. Fena değil. Çok değil. Fena da değil. Ne oluyor la oyuna? Dur. Şuraya herhalde gir çık yaptım ya. Oyun ondan bir afalladı biliyorsunuz mu? Hah. Geldi, düzeldi. Şimdi nereye gitsem? Ha, ben şöyle bir konağa gideyim de oradan bir 5000 alacağım vardı. Onu bir alayım ben. Ondan sonrasına bakarız artık. Hemen şöyle gidelim. Şuradan ben bir geçebilir miyim? Teşekkür ediyorum. Efendim?
Sonny.
Ne oldu gene? Ne oldu gene? Ne istiyorsun gene?
I'll try again. Where's the goddamn money? Where's the goddamn stuff? And where's my cut? Are your new action? You are making an idiot out of me, Tommy, and I'm not laughing yet.
Tamam. Mesajın alındı. Mesajın alındı. Her neyse, şimdi şu telefon görevini yapmaya gidelim. Şuradan uç. Of, aman diyeyim, ucu ucuna, ucu ucuna, ucu ucuna. Şuradan şöyle. Hemen abi, abi. Hadi hadi hadi, görev ver, görev ver, görev ver. Kıpırdamıyorum. Tamam, çok güzel. Shift'e basıyorum. Kapat telefonu Tommy'cim. İçeriye araba da ışınladık. Çok güzel. Şöyle bir araba alayım. Bu hangi araba acaba? Dur, arabanın ismini yazmadı ya. Çok merak ettim. Ha, dur. Bakayım hangi arabaymış bu. Boxville. Ha. Şimdi ben bir turbo basarak şöyle girdim arkadan bir kez.
Help me! Oh my God.
Şöyle gidelim. Bu arabayla yetişilmez bu arada. Turbo olmadan yetişemiyorum. Nitro olmadan yani gidemem. Baksanıza. Araba kaçla gidiyor, ben kaçla. Ben turboyla anca 60-70'i görüyorum. Bak. Araba şu an normal ha. Kendi hızında. Gitmiyor. Ha. Turboyu basınca anca azıcık hızlanıyor. Kaç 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 kaç. Turbo bas, turbo bas, turbo bas. Tamam. Arasın beni de, görev var desin. Bir sonraki görevi nereye verecek ki? Orası da mesele ya. Dur, ara bakayım. Aramayacak herhalde. Neyse. Ya Phil'in görevi var. Phil'in görevini de hiç yapmak istemiyorum ha, biliyorsunuz mu? Ama neyse hadi yapayım. Hiç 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 yapasım da yok yani Phil Cassidy'nin görevlerini ama hadi yapalım bakalım. Hadi. Heh, nereye vereceksin görevi?
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Tamam, gideriz gideriz. Şimdi bir rahat ol bakayım. 20.000 şey kalmış, lira kalmış bizde. Direkt silahçıya gideyim, Phil Cassidy ile görüşeyim. Olan benim silahım olacak ya. Bu silah slotunun yerine geçirecek oyun. Cık, o hiç iyi olmayacak yani. Onu ben bir söylemiş olayım da. Au. Şöyle ben bir döneyim. Hı, tamam. Şöyle bir hız ivme kazanacağım. Deneme 1, 2, 3. Tamam. Bakın bir şey değil mi? Her türlü oradayız. Nasıl mı? Bakın şimdi döneceğim biraz daha. Bir tık daha ivme kazanacağım. Şöyle. Tamamdır. Merak etmeyin. Ayarlayacağım. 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 Şöyle bir tık daha döneceğim. Dur. Bir tık daha. Tamam. Şuradan şuraya bir iniş yapayım bir. Kontrol kazanmak adına. Yapamadım. Tamam, hiç problem değil. Tam şöyle döndüm. Tamam bak, tam önüne düşmedim ama bence yine de fena olmayan bir atlayış gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Şöyle hemen gideyim, kolay gelsin. Tamam. Sadece 3 puanlıkları kasacağım. Ondan sonra şey yapacağım direkt. Bu şey bitince mermiyi hızlı hızlı bitireceğim ki sürede vakit kaybetmeyelim. Ya ben bunları biliyorum. Bana bu tanıtımı geçsek mi artık? En arkadakilerini vuracağım sadece. Daha fazla puan kazanabilmek adına. Ha, çıkmak için zıplama tuşuna da basabiliyormuşuz da. Tamam. Yani mission complete olmaz yani, görevden kaçmış oluruz.
Hadi. 60 skoru geçeceğim. Bunun için de şöyle direkt arkadakileri vuruyorum seri bir şekilde. Hadi şunu da vurmuş olalım. 11 skor kastım bile. Şu makineler bir çıkarsa önümüzden. Yenisini alayım. Hızlı bir şekilde alayım hatta. Tamam, bir daha. Tamam, bir daha. Abi bunları da vurasım geliyor da. Vurmayacağım. Önüme geçmesinler. Hadi daha hızlı. Ben de şunları da vurayım ya. Puan kazanmam gerek. Attığımızı vursak yeterli şu anda. Bu arada nasıl geçebilirim ki böyle 60 skoru da? Tamam hadi 40. Yine geçemem. Sayısal olarak şu an mümkün değil o. Bakın göreceksiniz. Git değiştir hemen. Son 5. 46 alabiliyorum max. O da hiç ıskalamamam gerek. Durun bakın şimdi. Bitti. 46. Tamam, en azından toplam roundmuş. Burada 46 kastık. Hadi bakalım. 60'ı geçtikten sonra salacağım. 61'de salacağım direkt yani. Hiç, hiç, hiç uğraşmayacağım bile. Dediğim gibi vakit kaybetmek istemiyorum. Hay hadi bakalım.
So, you want to do me a favor and help me put together a job?
Son, after shooting like that, if you asked me to be your wife, I'd say yes.
Senden bir skor fazla vurdum sadece. Ay, silahım kaldı bu arada. Şimdi yarışta bir arkadaşı geçmemiz lazım bu görevde de. Hızlı hızlı geçelim. Şöyle hoppa. Sonra da bir sonraki görevde artık büyük şey yaparız. Soygunu yaparız oyunda. Ondan sonra bırakırız. Malibu bir tık sağda kaldı da olur o. Direkt şuraya kafalama gireceğim bu arada. Güm. Girdim. Arabası da güzelmiş de ben direkt motorla yarışacağım abi. Ya da hadi normal bununla yarışayım. Fark etmez zaten, geçemeyeceksin. Hatta ben hızlı hızlı bitireyim onu. Adam yok oldu. Bak çaktırmayın, ben arabanın kontrolünü arada sırada kaybediyorum ama. Ya mesela. Tamam bir saniye. Şimdi <laughs> hatta bayağı da kaybettim kontrolünü. Tamam, o da sıkıntı da, hiç sorun değil. Ben geçerim onu böyle. Şöyle geçeyim ben hızlı bir şekilde. Uuu, arkamda. Hadi bakalım. Yalnız benim turbom var, öyle bir sıkıntı var. Öbür arkadaşın kazanma imkanı dahi yok şu anda. Ben geçeyim, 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 geçeyim. İnceden veriyorum gazı. Tamam, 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 çok uçtun, çok uçtun. Bir saniye. Çok güzel. Hemen, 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 hızlı, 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 hızlı. Şöyle. Hadi, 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 hadi. Hoppa, hadi. Çok güzel, çok güzel.
Hadi bakalım. Size sadece bana gelin ama ha. <laughs> Cidden ya. Tamam, bitti.
Okay, I'll drive for you, but please treat me bad.
Tamam arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Bu video bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oyunu bir kaydedeyim şöyle. Bir tane daha kayıt alanı açayım da. Olur da kazayla save falan silinirse bir şey olmaz. Bu kadar emek boşa gitmesin. Şöyle kaydettim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.